Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı çalışanlarının mağduriyetlerinden bahsedeceğiz. Sayenizde kanal iyicene büyümeye başladı. Desteklerinizi esirgemediğiniz için teşekkür ederim. Videoya geçmeden önce abone olursanız mutlu olurum. Videoya geçebiliriz. Milli Eğitim Bakanlığı M E B İşçi Platformu'nun paylaşmış olduğu bir yazıyı sizler için seslendireceğim. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki mağdur olan, sürekli mağdur kalan işçilerin istek ve talepleri var ki sürecin başından beri, kanalı kurduğumdan beri Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçilerle görüşüyorum, ediyorum ve gerçekten çok mağdurlar. Yani her şeye geçtim. En kötüsü yılda on ay çalışmak zorundalar ki bu işçiler zaten çok az maaş alıyorlar ve bir de bunun iki ayı çalışmıyorlar. Yani zaten kredilerle boğuşan işçiler iki ayda bu, bu borçlarını, kredilerini ödeyemediği zaman yıl içinde gerçekten büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bir işçinin iki ay maaş alamaması demek en az onu beş ay altı ay geri atıyor olması demektir. Şimdi bu isteklere biraz bakalım, gözden geçirelim. Yani elimden geldiğince de ses olmaya çalışayım. M E B toplu iş sözleşmesi için işçilerin beklentileri ve istekleri diye bir yazı. Haftalık çalışma saati kırk beş saatten kırk saate düşürülmesi. Sözleşme süresi en fazla iki yıl olmalı. Kanun hükmünde kararname ile kadroyu alan işçilerin on ay olan çalışma süreleri kesinlikle on ikiye çıkarılmalı. Yani aslında Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçilerin en çok istedikleri madde bu, on iki aya çıkarılmalıdır. Kendileri de her platformda, yorumlarda bunları dile getiriyorlar. Kendilerini de savunuyorlar. Artık işçi eskisi gibi de değil. Yani korku egomanyası da kalktı. Ben her videoda dile getiriyorum. İşçiler korku egomanyasıyla şimdiye kadar yönetiliyordu. Artık işçiler bilinçli. Her mecrada yorumlarını da yapıyorlar. Sosyal medyalarda seslerini de çıkartıyorlar. Gerçekten en çok istedikleri şey bu on ay olan çalışma sürelerinin on iki aya çıkarılması. Yani devlet büyüklerimizden, hükümetimizden biz de gerçekten rica ediyoruz. Buradaki işçilerin bu kadar mağduriyeti artık yeter. Bunun on ikiye çıkarılmasıdır. Ya Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar şunu da söylüyor. Ya biz iki ay yatalım da demiyoruz. Gerekirse bizi olduğumuz ildeki, olduğumuz ilçedeki başka kamu kurumlarında iki ay görevlendirin. Yani biz çalışmaktan kaçmıyoruz. Kaçmayız da. Şimdiye kadar hiçbir zaman kaçmadık. Çalışalım, yeter ki çalışalım, maaşımızı alalım, evimize ekmek getirebilirim diyorlar. Çok da haklı isyan bu. Gerçekten çok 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 haklı bir isyan.
Onun haricinde Milli Eğitim Bakanlığı işçisine görev tanımı yapılmalı diyor. Büro, şoför, temizlik, teknik gibi. E burada da bu işçiler gerçekten haklı. Sonuçta kamu kurumunda çalışan K Y K'lı olsun, İşkur'dan gelmiş olsun, eski işçi olsun, hepsinin görev tanımları var. Mesela ben altı yüz doksan altı K Y K ile İşkur'a atanmış temizlik görevlisi olarak görev yapıyorum. Şimdi bu arkadaşlarımız, buradaki abilerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin de bu en büyük hakkıdır. Yani bir kere kamu kurumlarında iş barışı, iş şunun kurulması lazım. Şimdi orada insanlar on ay çalışıyor. Öteki tarafta insanlar on iki ay çalışıyor. Aralarında sekiz yüz lira, bin lira maaş farkları oluyor. Bu iş barışını bozuyor. Sonra belediyeden ve özel idareden gelen işçilerin kaybettikleri hakların geri kazanılması diyor. Engelli işçilerin engel durumuna göre işlerde görevlendirilmesi. İşçilere gitmek istedikleri illerin kadroları göz önünde bulundurarak tayin hakkı verilmeleri. Bu tayin hakkı da sadece Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçilerin değil, gerçekten bu K Y K ile atanmış olsun, İşkur'dan gelmiş olsun, bütün işçilerin büyük sorunu. Burada da gerçekten işçilerin aile düzeni bozuluyor. Öyle ki yani daha önce de çok örnek verdim. İşçi erkek İstanbul'da çalışıyor, eşi Ankara'da çalışıyor. İşte Hakkari'de çalışıyor, Eskişehir'de çalışıyor. Birbirlerini görev, göremiyorlar bile. Yani her zaman da Cumhurbaşkanımızın bir lafı vardır. Diyor ki yani aile, aile, aile en önemli şey aile. Ama bu tayin hakkı olmadığı zaman aile huzuru bozuluyor. Ve maalesef çoğu durumda da boşanmalar gerçekleşiyor. Çünkü bunun bir sonu yok. Önü gözükmüyor. Yani diyorlar ya, tünelin ucundaki ışık görünmüyor. Tayin gelecek mi, gelmeyecek mi, ne zaman bitecek? E biz eşimize ne zaman, ailemize ne zaman kavuşacağız? Burada da gerçekten büyük sıkıntılar doğuyor. Zorunlu yıllık izne çıkarılan işçilerin sorunlarının çözülmesi. Yani bu da sıkıntı, burada da sıkıntı var. Bazı durumlarda yıllık izne çıkartıyorlar, zorunlu izne çıkartıyorlar. Yani şunu diyorum, bunu bütün Milli Eğitim Bakanlığı işçileri ve diğer işçiler de söylüyor. Yani bu işçiler bu sistemin bel kemiğidir. Yani işçileri çoğu yerde böyle hala köle olarak görmeye, hala taşeron olarak görmeye çalışan kurumlar, kişiler var. Yani her şeye geçtim. Ya insan olduklarını unutmamamız lazım. Yani diyoruz ki bizler de insanız. Yani bu konuda gerçekten mağdur oluyoruz. Mağduriyetlerimizin de giderilmesi lazım. Ki zaten artık çoğu yerde işveren sendikası olarak TÜİS geliyor. TÜİS zaten başlı başına bir işçinin başına bela.
Sendika aidatının yüzde seksenden yüzde elliye düşürülmesi. Burada şimdi şöyle bir durum var. Zaten bu işçiler on ay çalışıyor. E bir de aidat veriyorlar. En alt Y M Y'ye seyyanen otuz T L zam yapılması. Burada da çok mantıklı, çok haklı isyan. Yani buradaki, yani böyle maddeleri maddeleri görünce bazı insanlar da ya efendim ne o kadar da şey istenir mi falan diyorsunuz da. Yani gerçekten bazen bunları da görüyorum. Ya insan insanın düşmanı, en büyük düşmanı. Buradaki bu maddeleri görünce şöyle düşünüyorlar. Ya zaten bu insanlar çok kazanıyorlar da üstüne bunu istiyorlar. Öyle değil. Bu maddelerin çok olması bu işçilerin hak ettiği şeylerin bu kadar çok olmasına rağmen alamaması. Yani bu kadar fazla mağduriyet olması. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Y M Y'ler arasında uçurum ortadan kalkmalı. Eşit işe eşit ücret ilkesi uygulanmalı. Videonun başında söylediğim gibi. Yani bırakın farklı kurumlardaki farklı maaşları, aynı kurumun farklı illerindeki işçiler bile farklı maaşlar alıyor. Yani ne diyeyim, Allah yardımcısı olsun işçilerimin, bizlerin Allah yardımcısı olsun. Mesela ben daha bu ay üç bin lira maaş gördüm. Ben beş yıldır çalışıyorum. iki bin on sekizden beri de kadroda çalışıyorum. Yani asgari ücretin yükselmesiyle daha üç bin lira maaş gördüm. O da maaş değil zaten. Asgari ücret artı yol ve yemek ücretiydi. Aylık ödenen sosyal yardım net bin T L olmalıdır. Temizlik yapan işçiye aylık iki yüz elli T L temizlik yardımı yapılmalı. Kimyasala bağlı koku parası. Şoförlük yapılan işçiye aylık iki yüz elli T L direksiyon parası ödenmeli. Büroda çalışan işçiye iki yüz elli T L risk parası ödenmeli. İşçinin öğrenci olan her çocuğu için aylık anaokulu yüz elli T L, ilk ve ortaokul iki yüz T L, lise ve denge okul iki yüz T L, üniversite iki yüz elli T L olmak üzere öğrenim yardımı yapılması. Üniversite mezunu işçilere eğitim farkı ödenmesi. Bu da sadece Milli Eğitim Bakanlığı, bu da bütün kurumlarda bir problem. Yani okumak, okuyun, okuyun, işte bilinçlenin, eğitim kalitesinin artsın istiyorlar. Ama bunun karşılığında hiçbir hak vermiyorlar. Burada bir not geçeyim. Burada da işçiye en büyük düşmanlığı yine işçi yapıyor. Yok okuduysa okudu, bize ne falan, niye bizden farklı olsun diye. Burada da şunu dikkatini çeki-, çekmek istiyorum. Buradaki üniversite mezunu insanlar ya beni alın masa başına oturtun istemiyor. Beni sınavlara sokun, bana bu yetkiyi verin diyorlar. Ve en büyük de hakları buradaki birçok insanlar hem çalışıp hem okumaya çalışıyorlar. Yılda iki kez olmak şartıyla iki bin T L bayram harçlığı verilmesi, yiyecek yardımı yıllık değil aylık net yüz elli T L olması, yol ve yemek ücretlerinden vergi kesildiği için en az yüzde yirmi beş zam yapılması, kış aylarında işçiye aylık net iki yüz T L yakacak yardımı yapılması. Bu yakacak yardımı konusunda da ben de şu anda mesela aylık otuz T L yakacak yardımım var ki doğalgaz olsun, kömür olsun, ateş pahası.
Doğum, ölüm, düğün vesaire yardımların yüzde elli oranında arttırılması. Kalorifer yakmada ödenen paranın sadece katı yakıtla değil bütün hepsini yakacak şekilde düzenlenmeli. Fazla çalışan işçiye mesai parası sorunsuz ödenmesi. Burada da işte fazla çalışma karşılığında izin gibi bir durumlar oluyor. Resmi tatil ve bayramlarda çalışan işçiye kesinlikle üç Y M mesai parası ödenmesi lazım. Not: aldığımız yüzdelik zamlar iki ay sonra vergiyle uçup gidiyor. Sendik olarak vergiye çözüm bulunamıyorsa işçiye ek ödemeler alınmalı. Ki vergi dilimine girince işçi rahatlasın. Milli Eğitim Bakanlığı işçisinin yıllardır istekleri çok ama bu istekleri bu zamana kadar yerine getirilmedi diyor. Demin de söylediğim gibi bu isteklerin çok olmasının sebebi senelerdir üst üste binen alamadığı haklar, mağduriyetlerdir. M E B işçileri adına Milli Eğitim Bakanlığı İşçi Platformu paylaşmış bu yazıyı. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ben de bunu seslendirmek istedim. İnşallah bir an önce sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın değil bütün işçilerin problemleri çözülür. Şimdiye kadar vermiş olduğunuz destekler için teşekkür ederim. Yine desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet.